Herkese esenlikler aziz dostlar. Yine ansızın, apansız, umulmadık ve beklenmedik bir canlı yayında daha beraberiz. Şimdi yayının başlığı ne? Yayının başlığı şu: Sevilmeyen ne? Göçmenler mi, onların akılları mı diye bir başlık attık. Böyle biraz da farklı, biraz aykırı bir şekilde şu göçmen vesaire, göçmen karşıtlığı, sağ politikalar, Avrupa'da sağ politikalar konusuna bir değinmek istedik. Çünkü bu konu bizde de çok pek çok tahrikin, pek, pek çok kışkırtmanın konusu. Yani işte insanlar göçmenlerle ilgili bir söz söyledim, bir şey konuştum, hemen faşist, ırkçı, göçmen karşıtı vesaire damgasını yiyor. Bu e, tahriki kışkırtmaya çok açık bir konu ve kötü. Bu konu kötü. Ama biz burada objektif olarak şeyi değerlendirelim bir kere. Yani e, Batı'nın göçmenliğe bakışını bir son zamanda bir değerlendirelim. Şimdi aziz dostlar, bu konuyu aslında Ümit Hoca derinlemesine inceledi. Bu konuda kitabı da var yani, demografik işgal diye şeyi de var. E, kitabı da var. İşte küresel ısınmaya bağlı olarak dünyanın doğusundan batısına e, yavaş yavaş artan göçmen tsunamilerine dikkat çekti. Yani özellikle iklim değişikliğinin e, Asya'yı, daha sonra Orta Doğu'yu ve Avrupa'yı nasıl etkileyebileceğine dair bir takım tahminler yaptı. Doğru mu? Doğru. Evet. Şimdi e, bu konu bizi vurdu. E, bizi vurması ayrı. Biz, bizimki zaten günden güne her gün incelenen bir konu da. İşte Batı'da göçmen karşıtlığı neden yükseliyor? Bu konuya değinmek istiyorum. Benim anladığım konu şu arkadaşlar. Göçmenin kendisi sevilmiyor. Göçmenin aklı sevilmiyor. Yani göçmenin kendisi değil sevilmeyen. Göçmenin aklı. Ne demek bu? Şu. Şimdi bundan önceki videoda hatırlarsanız yolculuktan, değişimden filan bahsetmiştim. İşte yolda giderken çevrenize bakın falan demiştim. Ondan sonra e, varacağınız yer çok hoş olmayabilir ama giderken gördüğünüz manzaralar hoşunuza gider, gidebilir demiştim. Şimdi hayat bir yolculuk. Hayat aklı başında düşünen insanlar için bir olgunlaşma yolculuğu. Ama düşünmeyen, düşünmek istemeyen insanlar için başka anlamlar içeriyor. İşte yaşam süresi boyunca ünü, şöhreti, zenginliği elde etme macerası olarak geçiyor çoğu insan için hayat. Ve bunu yapamayanlar ya da bunu önemsemeyenler de genelde bizim toplumumuzda kabul görmüyor. Daha doğrusu Orta Doğu toplumlarında şey yapmıyor. Daha doğrusu daha özelleşmiş olarak söyleyelim, Araplaşmış toplumlarda, e, Arap tesiri altında kalan Orta Doğu toplumlarında böyle manevi olgunlaşmaymış, gelişmeymiş, iş ahlakıymış, sabırmış vesaireymiş falan, bunlar sadece kağıt üstünde olan değerler ve erdemler.
Orta Doğu toplumları için esas olan güç, iktidar, para ve geniş ailedir. Bu kadar basit. Şimdi hal böyle olunca, yani mesela İslam'ın gelişi de Arap toplumunu çok değiştirmiş değil. İşte oğullarınızla, ailelerinizle, varlığınızla övünmeyin falan deniyor mesela, değil mi İslam dininde? Peki Araplarda bu değişmiş mi? Değişmemiş. Peki bu aynı değerler, sözüm ona aynı değerler ve aynı ölçüler bize de sirayet etmiş mi? Etmiş. He, o zaman ne değişti? Dolayısıyla bizim için önemli olan yolculukta, biz Doğu toplumları için söylüyorum. Daha doğrusu Araplaşmış Doğu toplumları için söylüyorum. Araplaşmış Doğu toplumları için olgunlaşma seyahati, gelişme, büyüme filan değildir önemli olan. Bizim için önemli olan hayat süresi içerisinde belli bir servete, belli bir güce, belli bir iktidara ulaşmaktır. Bu ilkel bir akıl yürütmedir. Tamam mı? Oysa Batı'nın Batı'nın işte on beşinci yüzyıldan beri on beşinci yüzyıldan beri üzerinde yürüdüğü büyük bir gelişme, büyük bir evrim yolu var, bir yolculuğu var. Ve bu yolculuk sırasında Batı bugün özendiğimiz sonuçlara varıyor. Güçlü, iyi, olumlu davranış alışkanlıkları geliştiriyor. Güçlü, iyi, özenilebilir kurumlar, toplumsal kurumlar ve bürokratik kurumlar oluşturuyor. Ve bütün bunların sonucunda bizden daha ileri gidiyor. Maddi anlamda daha ileri gidiyor. Tamam mı? Doğu toplumları sonuç odaklı toplumlardır. Dolayısıyla gidilecek yeri düşünür. Mesela şimdi bakın, YouTube'da en sevilen videolar hangi videolar? İşte Almanya'da hayat, Kanada'da hayat, Almanya'da kaç para kazanıyoruz, şurada ne kadar? Bütün amacımız gittiğimiz yerde bu parayı kazanmak. Bütün amacımız gittiğimiz yerde en kısa sürede bu maddi refaha ulaşmak. Peki ulaşmak istediğimiz maddi refah bizim aklımızla mı yaratıldı? Mesela Batı toplumlarının aklıyla mı yaratıldı? Ulaşmak istediğimiz sonuçlar, sonuçlara kendi aklımızla ya da kendi toplumsal aklımızla, kendi toplumsal erdemlerimizle ve değerlerimizle ve ölçülerimizle ulaşmamız mümkün mü? Değil. Ama gittiğimiz zaman hemen o pastayı paylaşmak istiyoruz. Hemen o refahı paylaşmak istiyoruz. Ama o refaha katılmak, o refahı yaratan erdemlere, ölçülere, değerlere, felsefeye eklemlenmek, entegre olmak, uyum sağlamak istemiyoruz. Bütün amacımız onlardan biri olmadan onların refahını paylaşmak. Şimdi kontrolsüz göçmen dalgalarıyla Batı'nın uzun yıllardır oluşturduğu değerler, ölçüler, normlar binası yıpranıyor, yıpratılıyor. Tamam mı? Ülkeye gelen her göçmen, efendime söyleyeyim, ortalıkta gördüğü medeniyet kırıntılarını, işte medeniyet eserlerini bir an önce paylaşmak, bir an önce yağmalamak istiyor. Ama hiç sormuyor.
Hiç sormuyor mesela bu tramvaylar, bu uçaklar, bu trenler, bu saraylar, bu sergiler, değil mi? Bu tablolar, bu operalar vesaireler nasıl meydana getirildi diye hiç düşünmüyor. Ama işte en kestirme, en kısa yoldan o refaha, o moderniteye, o lükse, o konfora ortak olmak istiyor. Şimdi <laughs> Batı da şunu söylüyor. Eğer bunlara ortak olmak istiyorsan diyor, benim değerlerime, ölçülerime, normlarıma, erdemlerime de ortak olman gerekir diyor. Benim gibi düzgün çalışman gerekir diyor. Benim gibi cümleler kurman gerekir diyor. Benim gibi yaşaman gerekir diyor. Çünkü diyor benim hayatım, benim hayatım doğru davranışın gerektirdiği şeyleri karşılamak üzerine kurulu diyor. Tamam mı? E, Batı'daki çalışma ahlakı yok. Mesela gidiyorsunuz mesela efendim ben duyuyorum mesela şeyden, Almancılardan falan. İşte oranın öyle bir sosyal güvenlik sistemi var ki şöyle yaptık. İşte ben hanıma şöyle bir rapor çıkardım mesela. Bunu bir de övünüyorlar ha. Hanıma işte sakat rapor çıkardık, şöyle şey yaptık. Çok iyi canım Almanya. Ya yaptığın şey doğru değil. Yaptığın şey doğru değil. Yani mesela çok istisnai hastalık, eksiklik, noksanlık, sakatlıkla ilgili raporları, tamam mı? Bir şekilde elde edip bundan istifade eden o kadar çok Almancı duydum ki ya da gurbetçi duydum ki, anlatabiliyor muyum? Bundan bahsediyor. Bir de bununla övünüyor. Diyor ki şundan övünüyor mesela. Almanların şöyle sosyal güvenlik sistemi var. Var da o sosyal güvenlik sistemi istisnaları, şanssızları, gerçekten şanssızları finanse etmek için var. <laughs> Senin <laughs> senin kağıt üstündeki hastalığını finanse etmek için yok. Tamam mı? Ama tabii Almanya'nın gayri safi milli hasılası bunları kaldırabildiği için mesela bizim gurbetçilerden çok duymuştu. İşte şöyle bir rapor aldım, çok güzel araba aldım. Şöyle bir rapor aldım, çok güzel sigortam oldu falan, tamam mı? Ama o sigortayı oluşturacak çalışma disiplinine sahip misin? Tartışılır. Tamam mı? O sigortayı yaratan, o sigortayı yaratan maliyet hesabını yapabilecek kadar gelişmiş misin? Tartışılır. Tamam mı? O sigortayı yaratacak hukuk sistemine aşina mısın? Tartışılır. Ama o sistem içerisinde en basit, en sıradan işleri yapıp o sistemi en güzel şekilde e, kullanmak bizim işimize geliyor. Dolayısıyla en yaygın video da işte Almanya'da para şu bilmem ne. Bir de biri de demiş ki mesela Almanya'ya gelmeyin kardeşim, burası bitti. İşte Almanya'da göçmen karşıtlığı yükselir. Tabii ki yükselir. Ben de olsam şey yaparım, karşı çıkarım. Ya ben yıllarca okuyacağım, didineceğim, belli bir çalışma ahlakına sahip olacağım, belli bir çalışma disiplinine sahip olacağım. Tamam mı? Efendime söyleyeyim, belli bir katma değer üreteceğim. Ülkemi belli bir yere getireceğim. Sonra e, ben insanım deyip kapımı kıran her insan gelip benim yarattığım değerleri, benim yarattığım zenginliği, benim yarattığım konforu, benim yarattığım serveti paylaşmaya kalkacak.
Önce benden olmalısın diyor Almanya. Ve önce benden olmalısın dediği insanların sayısına belli bir kısıtlama getiriyor. Çünkü nüfus da artmadığı için, nüfus istenen hızla artmadığı için gene gelen göçmenleri entegre etmesi Avrupa'nın zorlaşıyor. Bakın bundan beş altı yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam İtalya Kültür Bakanı mıydı, Dışişleri Bakanı mıydı? Dedi ki artık dedi Avrupa Birliği dedi bu dedi e, turist yükünü karşılayamayacak duruma geldi dedi. Turisti bile karşılayamıyor Avrupa. Sen gidiyorsun diyorsun ki işte falanca sosyal güvenliğim olsun bilmem ne olsun. Ya sosyal güvenliği finanse edecek katma değeri üretebiliyor musun? Yok. E ne götürüyorsun Almanya'ya kendinle birlikte midenden başka? Almanya'ya midesinden <laughs> ve nefsinden başka bir şey götür, götürmeyen insanlar Almanya'da eşek gibi çalışmış. Efendime söyleyeyim İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra mesaisinin yüzde yirmisini yüzde otuzunu devlete hasretmiş insanların fedakarlığından yararlanıp o refahı paylaşmak istiyor. E ben Alman olsam buna razı olur muyum arkadaş? O yüzden Avrupa'da yükselen şey, Avrupa'da yükselen şey sağ, faşizm, ırkçılık, mırkçılık değil. Avrupa'da yükselen şey insan sermayesinin değişimine karşı bir tepki. Almanya'da yükselen şey gayri safi milli hasılanın yaratılma süreçlerinin tekrar farkına varılması, gayri safi e, milli hasılanın insan maliyetlerinin değerlendirilmesi, hesaplanması. Aziz dostlar. O yüzden işte ben Almanya'ya gideceğim. E niye ne yapacaksın Almanya'da? Ha, ne yapmayı düşünüyorsun Almanya'da? Gideceğim şöyle yapacağım. Hani Türkiye'de işte kendisini geliştirmiş insanlar turist vizesi almak için o kadar uğraşıyor, didiniyor. En çok seyredilen videolar Almanya'da hayat şu kadar böyle ya işte şöyle kötü böyle kötü domates şu kadar marka aldım bilmem ne. Ya bırakın bunlar arkadaşlar ya. İşte Almanya'nın içinde Almanya özelinde de Avrupa'nın istemediği bu ilkel muhasebe. Bu ilkel akıl yürütme. Tamam mı? Bu primitiflik, bu bayağılık, bu yozlaşma. Çünkü bu akıl oraya gittiği zaman çevresini de yozlaştırıyor. Çevresini de zehirliyor. Avrupa'nın karşı olduğu şey göçmenler değil. Avrupa'nın karşı olduğu şey yozlaşmış, bayağı sıradan, ilkel göçmen aklı. Çünkü göçmen iki şeyini götürüyor yanında. Midesini ve sığ aklını ve bilgisini. <laughs> Tamam mı? Sadece midesini götürmüyor. Dolayısıyla sistemi en kolay bypass edip, sistemi en kolay şekilde e, işte drene edip, sistemi en kolay şekilde boşaltmaya çalışıyor. Göçmen aklı bu şekilde çalışıyor ve Avrupa bunun farkına vardı. Nasıl farkına vardı? Eskiden bunu tolere edebiliyordu. Şimdi artık edemiyor. Çünkü nüfusu eskisine göre çok yavaş artıyor ya da artmıyor. Dolayısıyla e, entegre edemediği, asimile edemediği göçmen dalgalarına karşı Avrupa duvarlarını yükseltiyor. Bütün mesele bu arkadaşlar. Evet. Yanı, yayını bitirirken bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun, ne mutlu Türk'üm diyene, Türkiye oyun çalış güven. Bir Türk dünyaya bedeldir. Yüksek Türk senin için yüksekliğinin hududu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye Türklerindir diyorum. Kanala abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı, paylaşmayı, e, beğen tuşuna basmanızı ve en önemlisi yorum bırakmayı unutmamanızı diliyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi şanslar diliyorum. Hoşçakalın.